Herkese merhaba arkadaşlar, ben Çağatay Yıldırım. Ee, bugün sizlere kendi kullandığım ev savunmasında ve meskun mahal savunmasında kullanmayı tercih edeceğim silahlardan bahsedeceğim biraz. Şimdi arkadaşlar benim toplamda üç tane silahım var. İkisi tüfek, bir tanesi tabanca. Tabancam zaten bulundurma ruhsatlı, taşıma ruhsatım yok. Şimdi arkadaşlar ben kendi evimde şahsen benim tercih ettiğim silahım ev koruması amacıyla, hani harbi harbi ev koruması amacıyla pompalı tüfek. Şimdi neden pompalı tüfek diye soracaksınız. Arkadaşlar şimdi bu silahlarla pompalı olduğu için bunlar hani manuel bir silah olduğu için, çünkü bu silah kurması vesairesi her şeyi size ait. Siz kuruyorsunuz, siz ateşliyorsunuz. Onun için hani hiçbir şekilde gaz mekanizması yok ya da merminin gramajı düşükmüş, yüksekmiş derdi yok. Alırsın mermini beş artı bir doldurursun abi içine. İstediğin gibi kullanırsın. Onun için ben ev korumasında bu silahı tercih ediyorum. Bu silahı da tercih edebilirdim. Bu silahı tercih etmememin nedeni bu ancak meskun mahal savunmasında kullanılabilir. Birincisi ağırlığı. Boş hali zaten dört buçuk kilo. Artı üstüne şarjörü, mermisi ve aksesuarları taktıkça beş kiloyu geçmeye az kaldı. Yani beş kiloyu geçtim geçecek. beş kiloluk bir silahı da evin içinde savunma olarak kullanamazsınız. Şahsen ben de kullanamam. Onun için bir de gazlı olduğu için hani düşük gramajlarda mermi kullanırız zaten evin içinde. Ki benim tercih ettiğim de odur. Hani kaldırıp da evimin içinde şöyle bir kırk gramlık bir domuz kurşunu kullanmayacağım. Çünkü bunu bir insana sıksanız zaten yaşama şansı sıfır. Hele ki yakın mesafeden hiç hiç yok. Yani imkansız. Benim meskun mahalde ya da evde, daha doğrusu evin içinde kullanmayı tercih ettiğim mermi tipi kauçuk ya da plastik mermiler var. Biliyorsunuzdur, illaki görmüşsünüzdür. Ben şahsen onları tercih ediyorum. Çünkü neden? Öldürmüyor. Birinci amacımız da zaten bu bizim ev savunmasında. Ev savunmasında kullanılması gereken de bir mermi. Zaten onun için üretilmiş bir mermi ya da eğitim mermisi olarak da geçebiliyor bunlar. Şimdi bunu sıkmaktansa kauçuk mermiyi sıkmak daha sağlıklı. Çünkü neden? Evimize gelen bir insanı öldürmek istemeyiz. Aslında kanunen de bu zaten her şekilde hani karşıdaki ne yaparsa yapsın biz evimize gelen kişiyi öldürdüğümüz zaman genel durumlarda biz suçlu durumuna düşüyoruz. Karşımızdaki kişiyi öldürmeden ya da ağır yaralamadan e, nasıl etkisiz hale getirebiliriz? Bu kauçuk mermilerle. Çünkü girmiyor. Çok acıtıyor. A- hani haddinden fazla acıtıyor ama en azından öldürmüyor ya da ağır yaralamıyor. Karşınızdaki kişiyi yere sermenize yetiyor. Atıyorum karşınızdaki kişi de silahlıysa zaten bu yasal olarak da böyledir. Eşit güç olmalıdır. Hani karşınızdaki insanda silah varsa siz ona ancak o şekilde silahla karşılık verebilirsiniz. Bıçak varsa bıçakla karşılık verebilirsiniz. Silahla değil. Hani iki taraf da birbirinden üstün olmayacak. Ancak bu şekilde zaten hak sağlanabiliyor.
Şimdi arkadaşlar benim kullanmayı tercih ettiğim silahım dediğim gibi bu. Kullanmayı tercih ettiğim mermi de kauçuk. Şimdi bu kauçuk mermilerin de türleri var. Atıyorum tek kurşunun kauçuğu var. Şa-, şa-, Şavroti'nin aynı şekilde bu sekizli bilye şeklinde olanların da kauçuğu var. Ya da saçma. Bildiğiniz direkt saçma, tane tane saçmanın da kauçuğu var. O sizin şeyinize kalmış, tercihinize kalmış. Evin içinde şunu düşünmeyin, ben saçma, o plastiği sıkacağıma saçma sıkarım diye. Arkadaşlar yakın mesafede saçma yayılmaz, dağılmaz. Direkt olduğu gibi girer ve geçer. Onun için evin içinde böyle öldürücü şeyler değil de daha çok böyle işte knockout edecek, hani karşınızdaki kişiyi yere serecek mühimmat kullanmanızı tercih ederim. Ben de zaten tercihim o yönde. Ben de o şekilde kullanıyorum. Ha, ev korumasının haricinde meskun mahal savunmasında da kullanacağım, tercih edeceğim silah budur. Çünkü neden? Ağırlığı olarak, kavraması olarak, şarjörü olarak on artı bir şarjörü burada var. Aynı şekilde şurada bir beş artı biri ve şurada bir iki artı biri var. Yani şarjör stoğum da var. Yeleğime taktığım zaman yeterince mermi alabiliyorum. Onun haricinde dolum yaparken de şarjör değiştirip buradan dolum yapabiliyorum. Bu silahıma da aynı şekilde ve bu silahımın kabzasında da var. Aynı durumda. Şu şekilde. Ya bu silahları tabii ki de kişiselleştirmek, özelleştirmek sizin tercihinize kalmış bir şey. Bu arada silahlarım evin içinde boş duruyor arkadaşlar. Kesinlikle hiçbirinin de içi dolu değil. Zaten evin içinde de öyle bir şey de yapmayız. Gördüğünüz gibi silahımın içi boş. Silahlarımı da sürekli kontrol ederim. Sürekli bakımlarını yapar. Hiçbir şekilde aksatmadan tertemiz bırakırım. Olması gereken de budur zaten. Şimdi benim öncelikle silah alma amacım, e, avcılık ve atıcılık üzerineydi. Çünkü hevesliydim. Genelde avcılığa değil de aslında atıcılık heveslisiyim ben. Tabii ki de bunların yanı sıra ev ve meskun mahal koruması da geliyor. Zaten bunlar da hani bizim içgüdüsel olarak, e, ihtiyaç duyduğumuz şeyler. Şahsen benim. Hani genelleme yapmayayım da benim açımdan öyle. Dediğim gibi arkadaşlar bunu neden, e, meskun mahal savunmasında kullanırım? Şimdi bir yivli tüfek alma şansımız no-, yok ne yazık ki Türkiye'de. Zaten buna ne izin çıkıyor ne bir şey çıkıyor. Hani Türkiye'de silahlanmak biraz garip bir şey. Bu kadar zaten illegal silahlanmanın çok olduğu bir ülkede normal silahlanmaya izin vermiyorlar. Nasıl oluyor ben anlamadım. Neyse, eleştirmek de istemiyorum pek fazla. Başımızda belaya girmesin. Evet arkadaşlar, şimdi kısaca hemen bu işte neden meskun mahalde bu silahı tercih ettiğimden de bahsedeyim. Şimdi arkadaşlar gerçekten de kullanması çok hoş. Benim de çok çok, e, tecrübe edindiğim, çoğu deneyimi, tecrübeyi kazandığım bir silah bu. Yani bu silah tam bana göre, hani nasıl diyeyim size, Taktik dipçiği olsun, efendime söyleyeyim şarjör değişimi olsun, bipod olsun, işte yani nasıl diyeyim size, benim açımdan avantajı çok olan bir silah. Özellikle de şarjörlü olması. Atıyorum abi şu şarjörü on bir tane mermi. on bir tane mermiyle git abi istediğin gibi çatır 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 sık. Mermim bitti, git hemen değiştir şarjörü, diğer şarjörü basmaya başla bir yandan da. Yani benim açımdan artısı çok olan bir silah. Ha, ağırlık olarak belki biraz yorabilir ama varsın yorsun. Çünkü benim belki de hayatımı kuracak, kurtaracak olan şey budur. Bilmiyorum. Yani anlatmak istediklerim bu kadar arkadaşlar. Fazla da uzatmak istemiyorum. Beni dinlediğiniz için, beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.